Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün Pochinki'ye doğru iniş yaptık.
Ama adam geldi burada gidiyor geri yapıyor.
Thompson buldum, geliyorum size.
Bende V S S var, bu ne ya?
Kerem üst katta bir şey yok. Boşu boşuna çıkma.
Sen üst katı ne zaman lootladın ya?
<laughs> Boş ver, bir şey yok üst katta, boşu boşuna çıkma.
Oğlum ben ya.
Bir tane benzin bidonu var, o kadar.
Oo, benzin bidonu çok lazım.
Kerem nerede? Yanına gideyim. Tek kalmasın.
Oğlum bir doğru düzgün silah yok lan, bu ne?
Bir dakika. Bende Uzi var.
Of bu Ben de U M P bir de M on altı.
Uzi de güzel. V S S oynuyorum ya.
Oo.
Bir tanesini atsana Enes.
Gel yanıma.
Oğlum V S S şeyin silahı lan Faruk'un.
Tabii oğlum.
Kanka neredesin? Ha bir numara niye? U M P'yi at.
U M P mi atacaksın?
Adam sıkıyor.
Geldim.
Ben rushlayayım mı? Size silah var mı?
Sen rushlama, bekle, ben U M P'yi alayım.
Ha hayırlı kullan güle güle.
Hadi şimdi rushlayalım.
Hadi gidelim.
Önünde adamlar sıkıyor.
Oğlum adam
Yanındayım.
Burada.
Watch out! Yukarı
Rushlayalım oraya.
Ben rushladım bile.
Evet.
Solda ha.
Bomba atacağım. Bu evde mi?
Hayır ya.
Ses yok zaten, ben diyorum.
Arka.
Nasıl çalamadım ya?
O adamlar burada.
Oo, kit var mı beyler?
Adam nereden vurdu sana?
Bir dakika önümde. Oha ya.
Cam bas.
Balkona çıktı.
Cam basıyorum.
attım yere ki.
Oo, canım bastıktan sonra kitin ne anlamı var?
Vay Faruk'a bak be.
Helal.
Aa, çok güzel oldu.
Faruk pompaladı.
Çık çık çık. Emir'i al. Lan yiyorsun oradan.
Şş, önde önde adamlar var daha, hızlı olun.
Enes boşa niye stattın? Güzel vurdum.
Değil mi?
Enes sesini kapat Enes.
Oy Enes sesini kapat cidden, onun ses.
Sanki Discord'dan konuşuyorsun da sesin bozulmuş gibi.
Ne alaka?
Öyle oluyor.
Burada adamlar var daha burada.
Gel. Oynayalım. Beraberiz.
Ben oynuyorum, ses var mı? Aa, burada burada burada.
Adam burada burada. Oradaki evde mi?
Benim canım. Bir dakika, beş tane bandaj basacağım.
Kerem girelim.
Bomba attım, girme, bomba attım.
Tamam. Gir.
Atladı adam.
Atladı.
Ben kulaklık takıp geliyorum.
Adam bu evde oldum ev.
Bekle. Baydım. Vurma lan, Türk bu. Yumrukla. Silah lazım, mermi yok. Ne var bunda? M dört.
Aa.
Oo arka arka arka.
U M P atayım mı U M P?
Mermisini ver, mermisini. Mermi yok.
Ah. Yarısını at.
Oğlum arkada iki taraftarı adam var biliyorsunuz değil mi?
Tamam gidelim.
Olsun olsun.
Kulaklık takıp geliyorum, sesin gelmiyor mu?
Adam sol sol duvar.
Sesin geliyor geliyor.
Duvarda.
Adam bir tane bile vuramadı.
Ben kulaklık
Eve gel. Eve. Oo. Helal. Helal. Oğlum duvarda adam vardı ha.
Lan oğlum bana beş elli altı lazım.
Tabancayla buraya mı tutuyorsun sen?
Baygın.
Oha. Enes tabancaya bayıldım.
Emir. Enes'i al kankası.
Kanka size. Tamam tamam gidiyorum.
Adam tabancayla nasıl baydı lan? Bunlar Türk değil mi?
Slow. Ne var bunda? Hiçbir şey. Çok adam geldi ya buraya.
Bizim burada adam var.
Geldim.
Geliyoruz. Adam burada.
Önüm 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 önüm. Helal.
Gel buraya.
Alayım mı ben?
Tamam tamam.
Ben alırım. Loot'ta ama M yedi yüz altmış iki var ya, onu alacağım da. Aldın mı?
Yok kanka şey onu almadım da. Bir dakika bir skara geçeyim.
M yedi yüz altmış iki yok.
Ulan yerden bir şey yerden bir şey topladı diye botu
Oğlum bende hala sıfır leş var ya.
Oğlum yedi altmış iki verin lan.
vuramadım.
M yedi yüz altmış var, mermi yok.
Gel atayım biraz.
Botu sal lan bir tane bot.
Gel atayım.
Alsana kanka sıfır.
O beyler gerçek adamlar var.
Diyorum oradaki adam gerçek adam. Enes yanında gerçek adam var.
Enes ne yapıyor? Amaç.
Ya ya. Adam önümde.
Bende de ping var. Adam nerede lan?
Arkada burada D P M P sıkıyor.
Bilmiyorum valla, ben ev ben evde miyim?
Oo adam burada.
Evde miyim ben? Cam basıyorum.
Gel kit atayım oğlum ya.
Adam bu evde.
Gel kit atayım, sen ne yapıyorsun?
Kanka pingim, ben şu anda evde miyim? Neredeyim?
Var ya adamın canını bir bıraktım. Yeminle var ya.
Ya bir yedi altmış iki alayım ya artık şunlardan. Aha lan.
Abi bu adam ile.
Yahu nasıl öyle oğlum? Adamların dibine gitmişsin.
Kardeşim. Oğlum adamın dibine gittim değil.
Öldü Emir. Kerem kit kit.
Hayır ölmedim.
Gel.
Vurdum ona.
Attım buraya kit, bas bunu.
yedi altmış iki var mı? yedi altmış iki, yedi altmış iki yok. on tane kaldı.
Gel atayım.
Lan kit basamıyorum. Heh.
Hah.
Bekle atma şimdi.
Oğlum Enes ne yapıyor?
Oğlum ne biçim pingim var?
Bilmiyorum, Enes'in pingi var herhalde. Adam burada.
Bekle. Pingim var ha, gitme.
Bu evde değil de.
Enes sen ne yapıyorsun oğlum? Mama şeyler yapıyor.
Nerede oğlum?
Enes amaç ne? Adamlar basıyor bizi.
Vay pompalı adama şeyle D P'li adama pompikle kafa tutuyor.
Atladı adam. Enes ne yapıyorsun orada?
Enes içeri gel, Enes içeriye. Gir içeri sen.
Öldüler mi?
Bilmiyorum. Çocuğa içeri
Lan öldü mü adam?
Kulaklık nerede?
Çocuğa içeri gir diyorum.
Oğlum kaç saattir bir kulaklık takamadın mı?
Yemin ediyorum arıyordum.
Oha Emir. altı x ne lan?
Ahmet Bulut'ta M dört var.
Sesim şu an iyi mi peki?
İyi iyi. Ahmet Bulut'ta M dört var.
M dört alırım.
Bot değil miydi ya bu?
Enes sen bandaj sar.
Adam.
Boş ver alalım. Sen al. Sana salacağım bak şurada.
Oo bot değil, bot değil. Lan bot değil diyorum.
Oğlum bot değil lan bunlar. Nerede? İşaret var mı?
Kerem ne diyor acaba?
Göremiyorum.
Oğlum benim öyle bir pingim var ki şu an.
Öyle. Ben benim de pingim vardı valla.
Lan niye hareket etmiyor?
Kerem adamı vurmuş, ben hala sıkıyorum. Kanka en son burada bir
Ee,
Watch out!
yerdeydi.
biri sola doğru gidiyordu, onu gördüm.
Oo kar doksan sekiz mi?
Motorla gidek ya.
Severiz.
Of.
Gel. İsteyene dört x veririm. İsteyene yüz tane yedi altmış iki veririm.
yedi altmış iki alırım.
Adamı bırak da. Oğlum lan bot lan.
Bot değil oğlum, bot değil.
Adam yerde yatıyordu lan burada.
Marked a location.
Sandık da olabilir bilmiyorum. Adam oradaydı sanki. Evet evet evet.
Enes.
Oo. Tut tut. Gidelim tutalım. Enes'i tutalım.
Enes nerede ki? Lan adam var. Adam.
Lan adam var burada da. Aa, arka sıkıyor.
Enes'i bitirmişsin ya. Lan evde adam var, evde adam var.
Enes'e gidilir mi?
Ses var evde.
Aa arkadan. Kanka.
Sıkıştık ha. Eve bomba atacağım.
Baygın. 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 Bir de dışarıda.
Eve bombalıyorum eve. Evde adam var bir tane daha.
Dur. Dur lan dur.
Baygın biri, biri daha var.
Helal. Evde biri daha mı var?
Geldi benim bana gel. Evde değil. Dışarıdaydı.
Ben önümde bir tane baygın verdim duvarda.
Okey.
Film gelmemiş. on olması lazım.
Var var, ses vardı orada.
Arkada da var adam. Ses bana niye gelmiyor lan?
Şimdi yok işte.
Kanka o büyük ihtimalle baygın olabilir. Arkadaki adam çok sıkıntı ya. Yerde yatmış ya.
Burada adam vardı ya.
Kanka ben buradan çatıya çıkacağım. Bakacağım oradaki adama. Gelsin sen de.
Geliyor.
Ses var lan. Sanki.
Kanka diyorum ya zaten ses var diye.
Yok yok.
Yok ya.
<laughs> Lan gene ilk ben öldüm ya.
Aa, kilin geldi Ahmet.
Kanka. Biliyorum işte.
Oynayak oynayak, arka oynayak.
Mot Motoru falan boş ver.
Motor mot motor alamayız oğlum zaten. Adam bilek sprey atar.
Boş ver. Adam var orada yere yatmış. Enes adam seni nereden vurdu gördün mü?
Adam önce o evlerden vurdu. Sonra bir tane adam onu arkadan şey yaptı.
Aa!
Araba.
Araba.
Dur dur.
En az ikiler.
Üçlüye geçelim.
Tamam, ben önümdeki üçlüye geçiyorum.
Adamlar üçlü oğlum.
Can basmam lazım. Ölme.
Oğlum. Tamam, bitti bunlar.
Helal. Nice.
Tamam Kerem sakin ol. Çok cam basıyor.
yüz tane yedi altmış iki attım arkaya. beş elli altı var mı bunlarda?
Var var.
Buradan fullendim. dört x attım. O atmadım lan dört x dur. Söyledik olmuyor.
K N T yok mu ya? Keskin nişancı falan.
Bende ne var ya bu kadar fazla?
Ses var, ses var.
on tane bende. on tane.
Lan.
Önümde.
Bottu bu. Arkadaki Scarlet'i oynayalım aynen.
Arkadaki adamlar çok sıkıntı. Değilsin geri zekalı biliyoruz.
Ama şeyler yapmayın.
Bot değil ha.
Arka adamları öldürdün bizden. Sola geç sola buralarda bir yerde.
Marked a location.
Burada bir yerde ya.
Yerde. Daha var. Oha! Lan! Evde dur. Ne biçim vurdu?
Oha, senin canın ne oldu?
Dur evde ölüyorum.
Bas. Bas kit, kit bas gidelim. Kit bas gidelim. Gidiyorum.
Adamı çok vurdum ya. Nasıl ölmedi ya? İki kişi yapmışlar ya.
Birini aldım da diğeri.
Adam nasıl, adam nasıl vurdu bana öyle?
Nereden sıkıyordu?
Şans ha. Bilmiyorum buralarda bir yerden.
Watch out!
O da mı yerde yatıyordu ya?
Ya Kerem boş ver ya. Uğraştırmaz ha. Vallahi gidelim. Bir kişi için. Maç sonu zaten vururuz bunu.
Uğraştır oğlum ya. Kill kill'dir.
Kanka canımı görmüyor mu? Yeleğim kalmadı ha. yirmi iki. Okul numaram.
Vay.
Zaten benzin az. Gezme.
Bizim motoru alacağız oğlum mecbur. Buna gitmez yoksa.
Abi dur lan, belki benzin vardır.
Bak benzin bitti.
Göreceğiz ya. Motor burada mı? Motor çıkacak mı buradan?
Çıkar çıkar.
Direkt bas. Ya.
Bayağı çıktı.
Zor çıkar.
Dur oğlum.
<laughs> Kerem çıkartacak onu.
Alandayız. Kerem. Hadi gidelim.
Adam adam.
Lan önümüzde önümüzdeler.
Watch out!
Tepe tepe gördüm.
Rozhok Tepe mi?
Yok lan önümüzdeki tepe.
Allah'ım. O ya.
Sakin ol.
İki baygın.
Ya oha Kerem.
Ne o oğlum, adam o kadar vurdu.
Arabayla gidelim.
Rush rush, arabaya bin, arabaya bin.
Ben vurdum lan. Adam evde evde.
Bin bin bin.
Öldüler.
Tamam bittiler.
Loot loot.
<laughs> Loot loot.
Şöyle gene lootuna bakacağım.
Bekle A V M çekeyim ben onun içinden geçeceğim.
Çek çek.
Adam nerede ya?
O sağ tepenin sağ taraflarında.
Senin işaretlediğin yerle orası hiç bir değil yani.
Of bunda da A V M var lan.
sekiz x var mı ya?
Yok. Bende altı x vardı lan, nerede o? Ha burada.
Neyse gel arabaya gel, arabaya gel.
Dur dur. altı x mi alayım? O iki tane A V M.
Adamlar ne yapmış artık böyle bir tane.
Adamlar ne loot yapmış. Hadi gidelim.
Vallahi ya.
Çantanda yer var mı senin?
Çok az bir şey, mini minnacık bir şey var. Şimdi gel iki saat bunu ara ya.
Ha buralarda.
Gördüm adamı, gördüm.
Sağda burada.
Watch out!
Gördüm gördüm. Hadi be, nasıl ezemedim.
Faruk fantezi deniyor ya.
Lan öl öl.
Nerede lan? Ya o kadar vurdum ya.
Oh, ben de bunu çalarım.
Bir tane mermi attı daha biliyor musun?
Ben senin o yukarıdakini çalmıştım.
Yalan.
Devam et.
Lan sprey atsana.
A V M deniyor valla.
Mal A V M deniyor.
Kanka bunlar efsane oynuyorlar.
Bunlar mı lan efsane oyuncu?
Vortex Kerem kadar güzel oynayamazlar ama. Kerem bak sizi övüyorum. Paramı alırım video sonunda.
Ey. Lan yan sıkıyor.
Eyvallah.
Mantara gir, mantara gir. Ya balkonu sıkıyor ya, o sıkıntı. Bomba attı, bomba attı.
Bomba.
Lan çıkamıyorum.
Kaçsan oğlum oradan. Oo.
Araba.
Bir tane daha bomba attı. Kaç kaç bomba attı.
Kanka kaçalım buradan. Kerem burası çok kötü.
Yine bomba attı.
Al arabayı gidelim.
Atla atla atla.
Arabayı al gidelim.
Lan önümüzde adam önüm.
Eve geç, eve eve eve. Geri zekalı sen kim köpek?
O da A V M deniyor.
Bak yine bir at tek tek vurdu ya.
Öldü bu. Ya yürü git oğlum. Adamı ben vurdum ben zaten.
Ben vurdum lan.
O bunda da A V M var lan. otuz dokuz tane.
Ne böyle?
otuz dokuz mermi var lan.
Bu maç full A V M maçı olmuş lan yemin ederim.
Kanka beni koru iki dakika hemen. Geliyorum. Geldim. beş elli altı niye yok benim abi?
Gözükmüyor ki adam.
Bende ne var? Hiçbir şey yok ki bende.
Sis atıyorlar herhalde.
İki tane, iki tane medkit'i bende abi.
Sisliyorlar, bize rushlayacaklar, bize rushlayacaklar, sisliyorlar.
beş elli altı var. İstediklerini yapsınlar abi.
Lan oğlum
Çık çık.
nasıl sıkıyor ya? Ya nerede olduğu da gözükmüyor ha. Nasıl yemedin ya?
Kanka nereden? Bu nerede? İşaret var mı?
Baygın.
Kerem. Lan nerede baygın? Gördüm.
Ya kayanın yanında işte. Sen buradan öne, ben şuraya geçeceğim.
Watch out!
Ya kanka öyle ayrı ayrı.
O sen sık, adamlar beni fark etmesin oraya geçtiğimi.
Ya yapma yapma. Gel. Ya oğlum bayılacağız şimdi. İkimizden biri.
Sana araçla dediğinde arabayla araçla, ben seni koruyacağım.
Kerem leşleri toplayacak.
Lan oğlum adam beni görürse direkt bitirirler. En az üçler bunlar.
Bayılsana.
Görüldü var mı?
Watch out! Watch out!
Baygın biri, gel gel. Arabayla araçla, arabayla araçla. Lan arabayla araçlasana.
Lan dur, arabayı alıyoruz dur. Seni alayım mı?
Yo yo bomba atıyorum, beni alma. Bekle girme. İki tane bomba var orada. Girme, tam girme.
Gel hemen gel arabaya gel.
Tamam gir gir gir. Beni ne yapacaksın oğlum?
Tek başıma girmiyorum oğlum.
Benim kilimdi bu. Adam dropta. Dropta adam.
Demek ki doğru görmüş.
Burada da var.
Droptaki baygın. Tamam hepsi bitti.
Body yedi. Ya yürü git ya. A V M ile body oynamıyorsun ya.
Eee kardeşim. Full sen çalmayacaksın herhalde değil mi yani? Hadi hadi arabaya gel.
Ama ama body yedi.
Şu balkonunda adam vardı.
Body yedi.
Tamam. Aa arka sıkıyor. Ah.
Ya ah, sen nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun? Ah ne oldu? Sen kimsin? Ya Rabbim ya. Sen mantar, sen gel buraya.
Önde.
Sen neredesin? Gördüm.
Bir düşman görülü at.
Body yedi gene.
Çocuk düşman görülü atmıyor ya. Oha o ne ara oraya gitti lan?
Ya iki tane body yedi ya Allah. A V M'yi atacağım vallahi o kadar sinirlendim ha.
Tamam at.
Body vuruyor ölmüyor ya. Ha A V M deneyeceğim. Zaten mermi bol.
E adam yok.
Pusuyordur bir yerde. O bu cam basacak. İki tane A V M body ben de yesem ben de cam basarım. Ama benim o kadar şansım yok.
Kerem mükemmel kamuflaj oldun lan.
<laughs>
Hiç seni görmüyordum. Bir daha yapsana Kerem.
Adam headshot yedi lan.
Sandım bombayı öldü lan. Nerede nerede?
Kerem yeni deliğine sprey atıyor.
Abi adama headshot vurdum ya.
Nerede nerede işaret atsana.
Lan şurada şurada.
Oğlum önündeki kayanın arkası.
Hmm.
Sen soldan açıl, ben sağdan açayım.
Ona bir quick vurayım mı Emir?
İlla ki gösterecek.
Bekle seni izleyeyim. Ha şu an vur.
Ama adamı görmem lazım ilk başta. Nerede oğlum ben mi?
Tamam öldü öldü.
Öldü. Arka kaldı. Arka bir kaldı.
Arka değil lan, şuradan sıkmıyor muydu adam? Ha.
Arka bir tane vurdum ya ben. Mal mal sıkıyordu bana. Sonra bir tane kodum beynine. Şu an
Alanı ölmek nedir ya?
böyle bir şey olur mu ya?
Bak kardeşim hasarıma iki bin yirmi. Aa iki bin yirmi hasarım var. iki bin yirmi yılında iki bin yirmi hasar. Kill sayısına bakalım. on üç on altı.
Benim has benim hasarım daha yüksek.
yirmi dokuz. Oğlum bunlarda sıfır kill var.
Bak sıfır leşim varmış. Enes senden iki leş vardı.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.